DSP İzmit İlçe Örgütümüzün olağan kongresi ile yeni seçilen arkadaşlarımızın tanışma toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ülkemizin içinden geçmeye mecbur bırakıldığı Cumhuriyetin yok edilme ve ülkenin bölünme sürecini yaşamaktayız. Türk milletinin ve devletin varlık mücadelesinin siyasetini yapmanın ne kadar önemli ve zor olduğunun bilinciyle Demokratik Sol Parti'de görev alan arkadaşlarımız sizlere takdim etmenin gururunu yaşıyorum. Değerli arkadaşlar, ne yazık ki bugün Ulu Önder Atatürk'ün ve Türk milletinin kutsal idaresi ile kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin tasfiye edilme ve Türk milletinin adının bu coğrafyadan silinme ve yok edilme operasyonları ile karşı karşıya bulunmaktayız. Görüyoruz ki bugün iktidarı elinde bulunduran ihanet şebekeleri ve şer güçler Türk milletinin 30 yıldır kanını içen emperyalist güçlerin oyuncağı terör örgütü PKK ile bölünme ve tasfiyenin görüşmelerini milletin gözü önünde yapabilmektedirler. Vatana ihanetle eşdeğer bu tutumlarını maalesef televole programlarla beyni ve hafızası yok edilmeye yüz tutmuş milletimiz algılayamıyor ve idrak edemiyor. Ulu Önder Atatürk'ün gençliğe hitabesinde dediği gibi, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet, hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleri tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harp ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Evet değerli arkadaşlar, bugün vatanı kurtarma günüdür. Bugün Türk milletinin varlığını koruma mücadelesini yapma günüdür. Bugün demokrasiye ve insan onuruna inanan insanların yapması gereken demokratik yollarla bu kutsal mücadeleyi sürdürme ve başarmaktır. İşte bu düşüncede olan Demokratik Sol Parti'ye inanan ve bu mücadeleye siyasi ve politik zeminde yapmaya gönül veren inançlı arkadaşlar sizlerin ve Türk milletinin huzurunda olmaktan gurur duymaktadırlar. Sizlere bu kutsal ve onurlu mücadeleyi yapmakta kararlı arkadaşlarımı takdim etmekten mutluluk duyuyorum ve hayırlı olmasını diliyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Az kişiyiz ama çok az kişiyiz. Yarısı dışarıda.
Yarısı dışarıda. Yarıyı da alacaksınız ama o zaman.
Evet, yarısı dışarıda.
Yarıyı da tamamlayın.